Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün kütle merkezi ile ilgili değişik, orijinal, güzel sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kavram sorusuyla başlıyoruz. Birinci yargı diyor ki kütle merkezi ve ağırlık merkezi farklı kavramlardır. Tabii ki kütle ile ağırlık farklı kavramlar olduğuna göre kütle merkezi ile ağırlık merkezi de farklı kavramlardır. G eşittir ağırlık kuvvetini bakın kütle ile yer çekim ivmesinin çarpımı olduğunu biliyorsunuz. Yer çekim ivmesinin sıfır olduğu yerde ağırlık merkezinden bahsedemeyiz. Öyle bir kavram olmaz. Ama yer çekiminin sıfır olduğu yerde bile kütle mutlaka olacağı için kütle merkezinden bahsedebiliriz. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Sağlam iple ağırlık merkezinden asılan cisim dengede kalır. Tabii ki dairesel levha düşünelim. Tam merkezinden, yani kütle merkezinden orta noktasından astık. Levha böyle yatay olarak dengede kalacaktır. Ya da kenarından astık. O zaman da düşey düzlemde ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde dengede kalacak. İki de doğru. Üçe bakıyoruz. İple bir cisim asılıp denge sağlandığında ipin uzantısı kütle merkezinden geçer. Bunu da zaten söylemiş olduk. Kütle merkezinden geçmiyorsa ağırlık kuvveti mutlaka düşey eksene göre bir tork üretecek. Tork etkisiyle dönecek. Birkaç salınım yaptıktan sonra ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde o zaman ancak dengeye gelecek. Dörde bakıyoruz. Çok yüksek binaların ağırlık merkezi kütle merkezinden biraz aşağıdadır diyoruz. Yüksek bir bina düşünelim. Tabii ki binanın üst tarafını dikkate aldığımızda yer yüzeyinden yukarılara çıkıldıkça çekim ivmesinin azalmasından dolayı şöyle diyelim, üst bölgesinin ağırlığı alt bölgesinin ağırlığına göre biraz daha küçük olacak. Kütle merkezi geometrik merkezdi. Tam orta noktasıydı. Burası kütle merkezi, ağırlık merkezi biraz onun aşağısında olacak. Sebep? Çünkü yer yüzeyine yakın yerlerde G çekim ivmesi daha büyük olması nedeniyle. Bu fark varsa bunu dikkate alıyoruz. G'nin sabit olduğu bir yerde ise kütle merkezi ile ağırlık merkezi çakışık durumdadır. Onu da ayrıca belirtmiş olalım. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap 1, 2, 3, 4 E seçeneğidir. İkinci soru. Eşit bölmeli bir cisme ağırlığı 30 Newton olan P cismi asılıp sonra çubuk iple tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. İpteki gerilme kuvveti 40 Newton olduğuna göre çubuğun ağırlık merkezi nerededir diye soruluyor. İpteki gerilme kuvvetinin 40 Newton olduğu verilmiş. Bu cismin ağırlığı da 30 Newton. Demek ki çubuğun ağırlığı 10 Newton. Nereden anlıyoruz? Dengenin şartından. Bu çubuğun ağırlığının şöyle bir yerde olduğunu düşünelim. 10 Newton. Tam şu ipin olduğu noktaya göre bu cismin torkuyla çubuğun ağırlık kuvvetinin torkunu eşitleyeceğim. Tabii ki şu uzaklığa ise x uzaklığı diyoruz. Yazalım. 10 çarpı x eşit olacak 30 çarpı 1'den x eşittir 3 birim büyüklüğünde olacak x uzaklığı. Nereden? İpin olduğu noktadan itibaren 3 birim, 1, 2, 3 sayıyoruz. Demek ki bu çubuğun ağırlık merkezi K noktasındaymış. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir.
Üçüncü soru. Özdeş, düzgün ve türdeş kare levhaların birleştirilmesiyle oluşturulan cisim şekildeki gibidir. Cisim hangi noktadan asılırsa ipin uzantısı S noktasından geçer demiş. Bir defa kütle merkezini bulalım. Bakın şu parçayla şu parçanın kütle merkezi burada. A noktası diyelim. Şu diğer iki parçanın kütle merkezi de burada B noktası diyelim. Bu A ve B noktalarını birleştirdiğimde 2'ye 2 olduğu için, yani ikişer parçanın ağırlıkları da eşit olacağı için kütle merkezi nerede olacak? Tam şu orta noktada olacak. Ona da O noktası diyelim. Bir defa nereden asarsanız asın mutlaka ipin uzantısı dengeye geldiğinde tabii ki O noktasından geçecek. Ama bir de bana S'den de geçmesini istiyor. Hem S'den hem O'dan geçebilmesi için bakın şu şekilde birleştirdiğimde demek ki M noktasından iple tavana asmam gerekiyor. Buradan astığım zaman ipin uzantısı hem O'dan hem S'den geçiyor. Onun dışında nereden asarsanız asın yine ipin uzantısı dengeye geldikten sonra tabii ki O noktasından geçer ama S'den geçmez. İkinci nokta olarak S'den geçmez. Burada bana o şartı da koymuş. S noktasından geçmesini istiyor. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru. X, Y koordinat sisteminde kütleleri 4M, 2M ve MK olan cisimler şekildeki gibi konulmuştur. Cisimlerin ortak kütle merkezinin koordinatları 3'e 2 olduğuna göre K cisminin kütlesi nedir diye soruluyor. 3'e 2. Yani X'inki 3, Y ekseninki 2, ikisini çakıştırdığım nokta bakın şu nokta ortak kütle merkezi. Bu noktada bulmam gerekiyor. Şimdi şu 2M ile 4M'in kütle merkezlerini bir birleştireyim şöyle. Bu şekilde birleştirdiğim zaman 4M'den 1 birimse 2M'den 2 birim. Nere olabilir? Şura olabilir. Yani ikisini şurada bir kütle gibi düşünüyorum. Toplam kütle ise 6M şeklinde ifade ediyoruz. Artık şunları görmüyorum bakın. Bu durumda bu 6M'lik kütle ile K'nin kütle merkezini birleştiriyorum. Bakın ortak kütle merkezi ikisinin tam ortasında. Şununla şunun eşit olduğunu görüyoruz. Bu da ne anlama geliyor? MK'nın da kütlesinin 6M olduğu anlamına geliyor. Bakın hiç ortak kütle merkezinin koordinatlarını X kütle merkezi, Y kütle merkezi o uzun formülü yazmamıza gerek var mı? Yok. Hiç gerek yok. Bu şekilde pratik olarak buluyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Beşinci soru, türdeş ve özdeş yarım küreler ikişerli olarak şekildeki gibi konulduğunda cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri sırasıyla E1, E2, E3 olmaktadır. Buna göre bu enerjiler arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Enerji konusunda bu tür sorulara giremedik. Niye? Çünkü henüz daha kütle merkezi anlatılmamıştı. Kütle merkezi anlatıldıktan sonra bu tür enerji soruları da sorulabilir. Yerçekim potansiyel enerjiyi yazarken bakın mg çarpı H diyoruz. Şu H'nin yerden olan yüksekliği ama yerden olan nereye olan yükseklik? Cisimlerin kütle merkezine olan yükseklik. Daha önceler işte orta noktası falan dedik. Belli cisimleri aldık. Farklı cisimler verilebilir. Böyle az önce yaptığımız gibi Birkaç tane kare parçalar böyle eklenerek değişik şekiller verilebilir. O zaman şu H yüksekliğini yerden kütle merkezine olan yüksekliğini almak zorundayız. Bu cisimler türdeş. Şimdi bu birinci şekle baktığımız zaman birbirinin simetri. O zaman şu nokta kütle merkezidir bakın. Burada zaten kütle merkezi tam ortadadır. Kütle merkezi. Burada ise kütle merkezi, ikisinin de kütle merkezi biraz şu düz olan kısımlar var ya, oraya yakın olacak. Yani bunları birleştirdiğim zaman ortak kütle merkezi kesinlikle şu çizginin, yatay çizginin, şu çizginin üzerinde olacak. Şurası kütle merkezi. İki cismin ortak kütle merkezi. Şimdi görüyoruz ki MG'ler aynı. Hangisinin kütle merkezi daha yukarıda? Üçüncü şeklin kütle merkezi daha yukarıda olduğu için yer çekimi potansiyel enerjisi de daha büyük olacak. E1 ve E2'nin kütle merkezleri aynı hizada, yükseklikler aynı olması nedeniyle E1 ile E2'nin eşit olduğunu ama E3'ün bunlardan kesinlikle büyük olduğunu anlıyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soru, KLMN bölmeleri çift katlı olan eşit bölmeli düzgün türdeş levha XY koordinat düzlemine şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre levhanın kütle merkezinin koordinatları nedir diye soruluyor. Alttaki sarı levhanın kütle merkezi neresi? Bakın şu O noktası. Onu bir işaretleyelim. 4 tane turuncu şekilde olan parçalar, yani ikinci parçalar katlanmış. Bunların da ortak kütle merkezini bulalım. Sonra ikisine bakacağız. İkisinin arasında bir değer olacak eğer çakışmıyorsa. Bakın L'nin kütle merkezini N'nin kütle merkezine birleştirdiğimde ortak kütle merkezi tam M'nin ortasında olacak. Onu da K'nin kütle merkezi ile birleştirelim. Bakın şurayla böldüğüm zaman K'nin O'ya olan uzaklığı kaç birim? 3 birim. Şöyle diyelim, şimdi burada 3 tane parça var. O'ya olan uzaklıkları 1 birim alalım. 3 çarpı 1. K'de K'ninki bir parça olduğu için O'ya olan uzaklığı 3 görüyorsunuz. 1 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 1'e. Demek ki şu turuncu şeklinde olan parçaların ortak kütle merkezinin yine O noktasında olduğunu anlıyoruz. Çakışık yani. Sarı levhayla turuncuların kütle merkezi çakışık olduğu için o da kaça kaç bakın 4'e 4. X kütle merkezi de 4, Y kütle merkezi de 4. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Yedinci soru, şekildeki düzgün ve türdeş O merkezli dairesel levhanın taralı yeşil kısmı atılıp K noktasından asılırsa aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalır diye soruluyor. Dengeye geldiğinde ne olacak? İpin uzantısı mutlaka kütle merkezinden geçecek. Onun için ben kütle merkezinin yerini belirlemem lazım. Şu yeşil parçanın kütle merkezi yaklaşık şöyle bir yerde olacak. Bunu çıkarttığım zaman yeni parçanın kütle merkezi, bakın çıkarttığım parçanın kütle merkezinin zıttı yönde kayacak. Zıttı yönde kayacağı için mesela şöyle bir yere kadar kaymış olsun. Şimdi K noktasından astığım zaman ipin uzantısı mutlaka yeni kütle merkezinden geçecek. Şöyle de ip olduğunu düşünelim. Tabii bunun şöyle düşey halini düşünün. Şimdi bir defa sol tarafta olması mümkün değil. Aynı şekilde hiçbir şey yokmuş gibi şunun olması mümkün değil. Zaten bakın ortak kütle merkezi şurada dedik. Bu ipin uzantısına göre bir tork oluşturacak. İmkansız, kalamaz. Burada ise Ortak kütle merkezi bakın burada bir yerdeydi. Bu tarafa doğru bir tork üretecek. Bu şekilde kalması mümkün değil. Ancak bakın ortak kütle merkezi aha buraya kaymıştı. İpin uzantısı buradan geçiyor. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. 8. soru. Düzgün ve türdeş X ve Y levhaları şekildeki gibi birbirine perçinlenerek destek üzerine konulmuştur. Sistem dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Y'nin ağırlığı X'in ağırlığı 3 katıdır demiş. Y'nin düzgün ve türdeş olduğu için tam orta noktasından GY'yi gösteriyorum. X'inkini ise tam şu orta noktadan gösteriyorum. Buna da ne diyorum? GX diyorum. Bunların desteğe göre torklarını eşitleyeceğim. Eşitleyelim. GY çarpı, bakın şu uzaklığa bir birim dersem şu uzaklığı bir birim olarak alıyorum. O zaman şu uzaklık ne olacak? 3 birim olacak. Ya da yarıma 1,5 da alabilirsiniz. Ben küsürlü olmasın diye GX çarpı 3 diyorum. Yani GY'nin 3 tane GX olduğunu ya da MY'nin 3 tane MX olduğunu buradan görebiliyoruz. Y'nin ağırlığı X'in ağırlığının 3 katıdır demiş. Bu doğru. 2'ye bakıyorum. Sistemin ağırlık merkezi K noktası ile desteğin ucu arasındadır. Zaten o arada olmasa dengede kalabilir mi? Kesinlikle kalamaz. Ayrıca şöyle birleştirelim. Bakın bunların kütle merkezlerini birleştirdiğimiz zaman bunların kütle merkezlerinin birleştirdiğim doğru üzerinde olacak. Yani şu nokta kütle merkezi olacak. Ortak kütle merkezi. 2 de doğru. 3'e bakıyoruz. K noktasından asılırsa sistem şekildeki gibi dengede kalır. K'den astığımızda ipin uzantısı ortak kütle merkezinden geçecek. Yani zaten asmayla aynı bu şekilde destek koyma denge olarak sonucu değiştirmeyecek. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Dokuzuncu soru, düzgün ve türdeş kare levhadan X, Y parçaları kesilip atılıyor. Levhaların kütle merkezi OS yönünde hareket edebilmesi için KLMN parçalarından hangisi de kesilip atılmalıdır? Atılan parçaları şöyle bir tarayalım bakın. Şu X parçasıyla Y parçası kesilip atılmış. Üçüncü bir parça daha atayım ki bu üç parçanın kütle merkezi şu ortak kütle merkezinin hareket yönü var ya, tam onun zıttı yönde olsun. Yani şu kesikli çizgi üzerinde olması lazım. 3 tane parçanın kütle merkezi. Bakın onun da olabilmesi için aslında şöyle biraz daha bakmanız lazım. Şu L'yi kesip atmam gerekiyor. Neden? L'yi kesip attığım zaman L ile X'in kütle merkezi burası. Y'ninki de tam orta noktası. Bunun ikisini birleştirdiğimde şu nokta çıkacak bakın. A noktası diyorum. Neden A noktası? Bakın iki parça L ile X 2 birim. Uzaklık ise 1 birim. Y'ninki kütle 1 birim. Uzaklık 2 birim. Eşitleniyor mu? Şu A noktasına göre işte bu 3 parçanın ortak kütle merkezi A noktası olduğu zaman bunları çıkarttığımda sistemin kütle merkezi bu ok yönünde kayma yapacak. Ok yönünde kayacak. Şimdi diğer parçaları da deneyebilirsiniz. Diğer parçaları denediğinizde hiçbiri kesinlikle şu maviyle çizdiğim çizgi üzerinde çıkmayacak ortak kütle merkezi. K'yı al, X'i al, Y'yi al. Üçünü at. Olmaz. M'yi, N'yi, P'yi hangisini denerseniz deneyin 3 tanesinin kütle merkezi şu kesikli maviyle çizdiğim çizgi üzerinde çıkmayacak. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.
10. ve son soruyu çözüyoruz. Düzgün türdeş ve O merkezli bir levhadan şekildeki gibi O1 merkezli parça kesilerek yan tarafa ekleniyor. Buna göre yeni şeklin kütle merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada da size pratik bir durumu göstermek istiyorum. Önce ağırlık kuvvetlerini bir gösterelim bakın. Şunun ağırlık kuvveti orta nokta. Parça çıkarılmadan önceki bütün mavi levhanın bu yarıçaplarına şunlara R dediğim zaman 4 pi R kare yapacak alanı, alanlar arasındaki oran ağırlıklar arasındaki orana eşittir dedik. Buna 4 birim diyorum. Çıkan parçanın ağırlık kuvvetine 1 birim. Şuraya eklediğimin zaten çıkanla aynı olacak. O da 1 birim. Bu ne olacak şimdi? Kütle merkezi bu tarafa doğru şöyle bir yerde olacak. Ortak kütle merkezi. Bu bileşkenin olduğu yer diyelim. Şöyle R ile göstereyim bileşkeyi de. Bakın şu uzaklığa ben ne diyorum? X uzaklığı diyorum. Orası X ise şu uzaklık ne olacak? Büyük parçanın yarıçapı 2R idi. Bir R de burada var. 3R. 3R'den X'i çıkarıyorum. 3R eksi X olacak bu uzaklık. Bununki ise R artı X olacak. Bakın şu yukarı doğru gösterdiğim kuvvetin. Bunları şöyle yan tarafa bir çizeyim olmazsa daha net görelim. Şurada bir kuvvet var. 1 birim büyüklüğünde. Şurada bir kuvvet var. 4 birim büyüklüğünde. Bir de şurada 1 birim büyüklüğünde kuvvet var. Şurası O noktası. Bileşkenin olduğu yer olarak alıyorum. Bakın bu O noktasına göre bunun torku bu tarafa doğru. Bunun torku bu tarafa doğru. Bunun torku ise bu tarafa doğru. Torkları eşitleyerek buluyorum. Diğer türlü 3 tane paralel kuvvetin bileşkesinin yerini bulmak biraz sizi uğraştırabilir. Önce ikisini bulup 2'ye indiriyorsunuz. Sonra diğerleriyle onu bileşkesini alıyorsunuz. Uğraştırabilir. Ama burada bir çırpıda rahatlıkla bulabileceğiz. Şu uzaklığa x demiştik. Şu uzaklığa 3r eksi x dedik. Şurası da r'dir. Yazıyorum şimdi. Şu 4 birimlik torku 4 çarpı x diyorum. Bu eşit olacak şu 1 çarpı r artı x. Artı diğer 1 çarpı onunki de 3r eksi x olacak. Şu x'ler bakın sadeleşiyor. 3r burada var. 1r de burada var. Ne yaptı? 4r var. 4x eşittir 4r'den x eşittir r olacak. Demek ki r kadar kayıyor. R dediğim zaten şurada bakın 6 nedir? 2r 6'dır. Demek ki R dediğim 3 birim büyüklüğündeymiş. X, Y koordinatlarında rakamlar verilmiş. Bu durumda tam 6'dan sağa doğru 3 birim gideceğiz. 3 birim gittiğimiz zaman şu sayının 9 olduğunu görüyoruz. Şu 6 ise değişmeyecek. 6'ya 9. Yani Y 6, X 9. Ama biz X, Y şeklinde yazdığımız için 9'a 6 olacak. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, kütle merkezini de bu şekilde bitirmiş olduk. Kütle merkezinde gördüğünüz gibi hem dengeyi hem torku hem dengenin birinci şartını hepsini kullandık. Zaten dengeyle birlikte ifade ediliyor kütle merkezi. Bundan sonraki dersimizde basit makinalara geçeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.